Apion Games'ten herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Steam ücretsiz oyun duyurusuyla karşınızdayım. Şu anda sizin de gördüğünüz gibi Titan Souls 14 Haziran'a kadar Steam'de ücretsiz bir şekilde bulunmakta arkadaşlar. 14 Haziran akşam 8'e kadar %100 indirimle normal fiyatı 24 lira olan oyun 14 Haziran'a kadar 0 lira, yani bedava. Bu oyunu kaçırmak istemezsiniz. Güzel bir oyun. Piksel oyun, piksel grafikli oyunu seven arkadaşlar bu oyuna baksın derim. Şöyle fotoğraflarını gösterelim. Valla son 2 haftadır hem Steam olsun hem Epic Games olsun hem farklı platformlar olsun, valla oldukça fazla ücretsiz oyun vermeye başladı. Biz oyuncular için gerçekten de bu işimize geliyor. Yani oyunlara para vermek niyetin yerine böyle mis gibi bedava oyunlarla vaktimizi geçiriyoruz. Yakında E3 falan da başlıyor zaten. Yeni yeni oyunlar da gelecektir diye tahmin ediyorum. Oyunun orijinalinde Türkçe yok. Herhangi bir yaması falan var mı yok mu bakmadım. Ama yani olmadığını düşünüyorum, olmayacağını düşünüyorum. Ama yine de siz alırsanız, oynamak isterseniz internetten bir araştırın, sorun yani. Sistem gereksinimlerinde Windows için minimum sistem gereksinimlerinde Windows Vista 7 veya 8. İşlemci olarak 2 GB bir Hertz, 2 GB 2.0 Hz i5 bir işlemci ve üstü, 4 GB bir RAM, 1 GB ekran kartı ve 400 MB bir depolama istiyor oyun. Yani anlayacağınız küçük bir oyun aslında. Çok da böyle lüks bir oyun ve böyle her bilgisayarın açmayacağı bir oyun değil. Yani her bilgisayarın açabileceğini düşündüğüm bir oyun kendisi. Dediğim gibi tekrar edeyim, 14 Haziran, yani 2 gün sonra, hatta yani saat şu an 11, yani hatta bir gün sonra aslında bu bir günlük süremiz var. 14 Haziran akşam 8'e kadar Titan Souls Steam'de ücretsiz bir şekilde bulunmakta arkadaşlar. Oyunu kaçırmayın derim. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Yeni ücretsiz oyunlarda, yeni yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın. Bay bay.